Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Plus oyunundan, bir futbol oyunundan sizler için bir maç kazandırmaya çalıştıracağım. Giriyoruz, evet. Şöyle silelim. Arkadaşlar, güzel bir oyun, kendisi tavsiye ederim. Şimdi ben Türkiye olacağım. European Group seçeceğim. Burada 1-1 kalmıştım. Şimdi tamamlarım, kazanacağım sizler için. Kazanacağım belli. Başlıyoruz. Burada biraz sessiz kaldım. Hemen de faul yaptı. Abdülkerim'den, Abdülkadir'den bir baskı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Bu oyunda karşı takım da gayet iyi. Kötü değil. Ama ben de. Kenan vurdu. Ve gol! Kenan'la 1-0 önden başlıyoruz.
Ve son anda bir müdahale yapıyoruz. Ay. Gol attılar ama gene de bir. İlk yarı böyle arkadaşlar. Ve herkese bay bay.